Dur, videoya başlamadan evvel sana söylemek istediğim bir şey var. Eğer ki videomu beğenirsen ve bana destek olmak istersen buradan abone ol butonuna tıklamayı unutma. Ve aynı zamanda yan tarafındaki bildirimlere tıklarsan videolarımdan haberdar olursun. Teşekkürler.
Selam canlarım, ben Cantekin. Şimdi en sonki bölümde hatırlıyorsanız aşağıda Nemesis'i yendik. Ee, buradan bir yere gideceğiz ama ne tarafa gideceğiz ya? Ee, şu an kaçacaktık buradan değil mi? Şimdi bu etrafa bir bakayım, malzeme falan var mı? Yok herhalde. Şunun bir içini kontrol edelim. Burada bir şeyler lazım olacak mı? Ha mesela bu ne? Ha, gunpowder. Ha, bunu alayım ben bir. Al bakayım bir. Şunu bir birleştirelim. Kombin edelim şununla. Ekstra silahımız olsun. High grade varmış ama tek bir tane var. Yapamıyoruz. Bir işimize yaramayacak. Tamam, şu an iyi mi elim? Ha şunu bırakayım ya. Ya da dur artık. Bilmiyorum ya, kalsın neyse, böyle bunu idare ederiz. Silah alayım ama şu silah işime yarayabilir. Tamam. Şimdi üç tane air kit var. Bunlardan iki tanesini bırakayım. Fazla olmasın. Bir tane yeter şimdi bana. Son bir kayıt daha alalım. Tamamdır. Gidiyoruz. Ya Allah, Nemesis. İyi değil mi her şey tam yolunda? Silahlarımızı kontrol edelim, dolduralım. Bu da tamam. Aa bu ne lan? Niye yok? Ha, altmış iki. Ha tamam. Şimdi düzeldi. Ha bir de dört var değil mi bizim? Tamam. Aa bıçak yok. Neyse, bıçakla artık bir şey olmuyor ya. Onu öğrenmiş olduk artık. Bıçak bir işe yaramıyor da. E abi burası kapalı. E nereden kaçacağım? <clears throat> Allah Allah. Geri mi gideceğim ben buradan? Burası mı? Ha bura. Ulan var ya, kesin buradan Nemesis gene düşecek. Şu nasıl bir şey ya? Tren midir nedir? Heh, video girdi. <clears throat>
It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
Ha bu şerefsiz öldüreceğiz. Bu vaksini ver lan bize.
No, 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 no. You print money. I like money. We shall make ours an ongoing arrangement.
Görüyor musun? Benim şeyimi aldı.
Now drop the gun!
Anti bakteriyel neydi o herifin ismi ya? Vasil mi ne? Vur gitsin. Aha geliyor vallahi. Eyvah eyvah eyvah. Şu adamı bir öldürse. Şu adamı bir öldürse. Sonra ben Nemesis'i öldürsem her şey yoluna girse. Bak o adam değişmiş iyice ha. E ne yapacağım ben şimdi? Ulan envanterde bir şey de yok ya. Ya gene kurtuldu herif. Tövbe estağfurullah. Abi boss savaşı yandık.
Have you, have you ever seen anything so Incredible! The data on this would be worth millions.
Yalnız bu bölüm böyle biterse hızlı bitmiş olacak ha. Aa, kalbi var.
But, well, you know how it is.
Kalbinden vuracağız galiba.
City's about to explode, and you can't put a price on life.
Ya oğlum.
<laughs> Good luck!
Aha.
Nikolai!
Jill!
Ya burada niye Ruslar var?
Go after Nikolai! He's got the vaccine!
What about you?
E, o zaman ben şu an
We're running out of time.
bana şey verecek ha.
I've got this.
Ne, Carlos'la oynayacağım galiba.
I know you do.
Yo, ne, Jill'le oynayacağız.
Look, just so you know, this is the last fucking time.
Aha vallahi oyunun son boss'u galiba şu an. Nemesis'in son hali. Ben biraz önce videoyu bitirdim. Allah cezanı versin. Direkt verdi bana ya. Bir nefes alaydım ya. Allah senin belanı. Bu ne lan? E A O patlayıcı yok. Lan tut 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 tut. Tut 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 tut. <laughs> Abi bismillah. Dur. E bana şey yok. Ne?
This isn't gonna work.
Dur abi dur. E bu çalışmıyorsa ne yapacağım? Abi her taraf first aid kit oldu ya. Ben bunları <clears throat> Allah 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 Allah. Ben bunu neyle öldüreceğim abi ya?
Nothing's phasing it.
Oo bir saniye. Aa bu ne? Bir dakika.
Opening compartment.
Oo bu ne ya? Dur abi bir saniye bir dakika. Bir sakin ol sen orada. <laughs> Ne veriyor lan bana öyle? Bir dakika. Lan ağzına tükürdüm. Oo, oo bu ne ya?
Cooldown in progress. Please reactivate power source.
Eyvallah. Tekrar tekrar mı?
Damn, it needs power.
Evet, nereden bulacağım enerjiyi? Enerjiye ihtiyacım varmış. Çalışmıyor şu an. Abi beni uğraştırma ya. Beni uğraştırma ya. Vurma. Bir dakika. Bir dakika sakın vurma. İttir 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 ittir. Allah belanı vermeye ödüm patlattın. Ulan abi. Canım abim. Bir dakika abim. Abim benim. Neyse dur, enerji harcamayacağım. Ha gayret. Heh. Ölme. Ölme. Hayır. Ya bu nedir ya? Bu nasıl bir yaratıktır ya? Bu neyin kafasıdır bunu? Ne? Buradan mı başlatıyorsun beni?
Oğlum benim hiç bombam yok mu ya? Benim bombam yok. Ne yapacağım ben? Hayırlısı. Bir daha gidiyorum. Buraları geçiyorum, zaten izlediniz. Hemen şunu açalım.
Opening compartment.
Ya bu nasıl bir tiptir ya? Oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Tamam kardeşim, tamam hadi. Tamam, bunu da geçiyoruz. Ya hak! Evet, ne yapıyorsun? Şerefsiz. Şuna vursam. Oo, bir dakika bir dakika. Şunu hemen ittir. Hemen ittir şunu. Bırak bırak bırak. Tamam. Bir daha. Bırak. Ah, bırak sana be. Uh, yakalayacak. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl bağırıyor, kulağımın dibi çöktü. Dur. Dur. Lavuk. Hadi hadi hadi.
Two power sources remaining.
Oh. Çalışmıyor mu yine? Aa, bir tane daha varmış şurada.
Insufficient power. Please activate all power sources.
İki tane var hem de. Ben nereye gidersem o tarafa gidiyor ya. Bak görüyor musun? Aa, herife bak. Vay lavuk vay. Geliyor geliyor geliyor, bırak. Abla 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 gidiyor. Lan ağzına tükürürüm ha. Ya bana yok mu bir tane? Gel lan buraya. Abi bu nasıl olacak ya? Tamam şu. Hayır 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 hayır. Abi abi abi.
One power source remaining.
Ay zıkkımın kökü ya. Lan bismillah. Eyvah, delirdi hayvan iyice. Hayvan oğlu hayvanı delirdi iyice. Anam anam anam, bir şey yapacak bu. Bir dakika, ne yapacağını şaşırdı artık herif. Ne yapayım ben, elim ayağım dolandı birbirine ha. Abi bir saniye. Hop, sakin.
Alma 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 beni, almazsın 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 almazsın. Abi ama nasıl olacak ki ya? Oho, ben kaçamıyorum ki bu heriften. Taktik olmalı da ben bulamadım henüz. Zor bölümmüş. Önce diptekini halledeyim de. Kenarlar kolay ya. O dipteki çok fena. Geç abi.
Opening compartment.
Now we're talking.
Hadi. Hadi. Ya Allah. Kafa bak ya arkadaş. Allah ağzıma vurdu. Ağzıma ağzıma geçirdi herif. Bir dakika.
Felt that, did you? How about some more?
Ha, bak işte taktik var abi. Taktik olmaz mı ya? Hayır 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 hayır. Hayır. Bir dakika, bunun bir olayı var ya. Şunu da patlatayım da ben be. Tamam, anlaşıldı ya şimdi. Bir dakika abi, bir dakika dur. Dur, bulacağız. Dur, halledeceğiz şimdi. Şunu ver bana. Şu dördü ver bana. Tamam. Hadi abla, hadi abla, hadi abla. Bu olay böyleymiş ya. Ben de debeleniyorum orada nasıl yapacağım diye. Git.
Two power sources remaining.
Koş. Koş. Allah'ını seversen tutmasın beni. Tutmayın beni. Allah ayaklanıyor lavuk. Bir dakika, bir dakika.
One power source remaining.
Go ahead! I'm gonna put you right back on your ass.
Geliyor geliyor, vuracak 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 vuracak. Hayır. Tamam, biri gitti. Şu göbektekini de gitsin. Allah Allah. Anam anam anam.
Tamam. Son bir tane kaldı. Gönder abi. Gönder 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 gönder. Nemesis'e bak ya. Vallahi benim oynadığım oyunda böyle değildi ya.
All power sources activated.
Bir şeyler oldu herife.
Powering
You think I don't know how to fuck you up?
Koş. Küfür etme kız. Geç edebilirsin de şu an ben de ediyorum içimde. Ağzına yüzüne tükürürüm. Evet, bir parçası daha gitti. Ne oldu şimdi, bitti mi? Ha, W. Oha! <laughs> Ağzına.
Come on! Next time, take the fucking hint!
La ağzına. <laughs> Yuh. Kan yağmuru. Bu kadar olmaz ya. Bu nedir ya? Bu nasıl bir görüntü ya? Oğlum siz çocuklar oynuyor lan bu oyunu. Ne biçim oyun üretiyorsunuz? Gel arka tarafı delik bile açtık şimdi. Buradan çıkabiliriz ha.
Good riddance.
<laughs> Bu nasıl bir şey ya? Bari dur gelmişken şunları toplayayım ya. Bedava mal. Topla topla. Yalnız bura yıkılıyor ha. Tam böyle Tom şey gibi. Tomb Raider oyunu gibi oldu. Topla topla abi, topla ne var ne yok topla. Bedavadan geliyor şu an bunlar bize. Ha. Bakayım, iyi güzel. Benim hayatımda bu kadar silahım olmamıştı ya bu oyunda. Şuraya bak. Yaratığı öldürdük. Bir dünya şeyim oldu. Asıl ihtiyacım olan zamanda yok. Aa, buradan çıkılmıyor mu? Aa, ne yapacağım? Bu tarafa zaten gidilmiyor. Lan. Oğlum yol buradan gidiyor. Tamam. Ha şöyle. Hı. Koş abla koş. Yalnız bu oyunda en büyük eksiklik düzgün koşmaması ya Jill'in. Yani eyvallah bir hareket mevcut ama yani bir koşma olarak şey yapamıyorsun, hissedemiyorsun.
I get away with that vaccine.
Ha şu vaksini almamız lazım bizim ya.
I hope Carlos managed to stop.
Eyvah var ya, asıl boss bizim bu Rus var ya, Nikolay, o olacak galiba. Ne abi? Bir de resim alalım şimdi şöyle. Aa, almayalım tamam. Bir şey yokmuş.
I can still catch him.
Carlos. Carlos peşine düşmüştü. Aa, dışarı çıkıyoruz.
Evet. Carlos öldü mü yoksa? Oo, Carlos vurulmuş. Bak ya şerefsiz.
You're not going to
Bak şu adamı bir öldüremediniz ya. Nemesis dahil kimse öldüremedi şu adamı.
Promised you this, didn't I?
Ya bırak. Ver. Eyvallah.
No! Do you have any idea what you've just done?
Aa, ip.
No, no. Don't care. My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
Ama şimdi o ee, a,
Ten minutes until missile impact.
Ah!
geliyor eyvah.
The missile has launched. And that is my cue.
Seni burada bırakacağım, ben gideceğim oğlum.
Goodbye, Miss Valentine.
<clears throat>
Shame you didn't listen to me when you had the chance.
Ya normalde biliyorsunuz o bizim ilacımızdı. Ama ilacı biz e, şey yapsaydık, kullansaydık Resident Evil serisi olmazdı. Bundan dolayı normal yani tabii. Onu kırması. Of, Carlos'a bak be, ne kavuşuyor. Vur lan. Vur.
Jill!
Bana vursana. Bana vurdursana şunu, ben vurayım.
Shoot him!
I can't! I'll hit you!
Do it! You have to!
Başka yolu yok hadi.
There's no other way.
Yani.
Carlos!
Hey, I told you I couldn't
Bu son vuruş da ben yaptım bu arada, video değildi. <laughs> Ben vurdum.
That would just be too cruel.
<clears throat> Ha, kaçarsın lavuk.
What about him?
Şerefsiz herif ya. Bırak şehirle beraber yıkılsın ya.
Why'd you do it?
Neden yaptın diyor.
There's a price tag for everything.
<clears throat>
Even letting the world burn.
Hı hı.
Who are you working for?
Umbrella için çalışıyor. Kim için çalışacak?
I'll tell you, if you get me out of here, I'll pay you whatever you want.
Umbrella'nın başında bir tane adam var. Böyle gözlüklü falan. Eski oyunlardan hatırlarsınız onu. Böyle süper güçlere sahip bir adam. Ona çalışıyor bunların hepsi.
You're a, you're a fool!
Aslında Nemesis de iyi bir program aslında.
If I die, you'll never find out the truth.
Yani o Nemesis zombiler için ayarlanmış bir şey ama
I don't mind a little detective work.
biz gidiyoruz abi. Allah'a emanet. <clears throat> Şey, birazdan şimdi görsel şöleni görün bak. Birazdan buraya bomba yağacak. Gösterir inşallah. Ha, gösterecek. Güneş doğuyor.
Jill, you all right?
İyiyim, iyiyim. İyiyim. Şu an hiç olmadığım kadar iyiyim. Vallahi geliyor.
There it is.
Of. Nasıl geçti gördünüz mü? Çok pis geçti ha. Vallahi gidiyor şehir. Raccoon City son buldu artık. Raccoon City diye bir yer kalmadı. Zombilerle beraber. Zombiyi temizlediler. Fakat zombiden sonra başka e, şeyler Mesele. Yani insanlar metabolizma olarak değiştiler. Ama zombi olayını bitirdi bu adamlar ya bu oyundan sonra. Kötü oldu işte. Yalnız biz düşüyoruz. Normalde e, Resident Evil Nemesis üç Nemesis eski PlayStation oyununda kaçamıyorlardı. Bir yere düşüyorlardı. Oradan devam ediyorduk. Burada kaçtığını gösteriyor şu an herhalde. Yani aslında son böyle olmuyordu tam anlamıyla.
It's finally over.
Yani biraz farklıydı. Nemesis öyle tipten tipe girmiyor. Gene daha güçleniyor, değişiyor ama böyle kolları molları uzayan daha böyle değişik bir yaratığa falan dönüşüyor.
So long, Roxy.
Böyle bu hale gelmiyor yani Nemesis. Biraz güncellemişler.
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us.
Kötü olmamış, güzel olmuş. Ben çok beğenerek oynadım. Çok severek oynadım. Yani Jill Valentine'le oynamak yani iyi oldu.
All this death wasn't caused by a monster making virus.
Çünkü ben diyorum ya, nostalji yaşattı bana. Çünkü eski oyun bu.
It was greed.
Nerede o PlayStation'da oynanılan ey yavrum?
Human greed. I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too.
Tabii canım, sadece tek bir tane Umbrella.
I would end them, once and for all.
<clears throat> Bitti. Jun Takeuchi. Abi teşekkür ederiz Capcom. Bize böyle güzel bir oyun sunduğun için. Yani beğenerek oynadım. Oyunun eksi yanlarına gelirsek oyun bir kere kısa. Çünkü oyunun yirmi üç gigabayt olmasından zaten mütevellit. Ben anlamıştım zaten bunda bir sıkıntı olduğunu. Ya aynı yerde böyle dolanıp dolaşıp aynı yere gelecektik. Ya da ee, oyun çok kısa olacaktı ki oyun çok kısa oldu. Bir kısalığı konusunda sıkıntısı var. Bir de koşarken bir hafiften bir sıkıntısı var. Hani anlayamıyorsun onun koştuğunu. Bir yerden sonra da hani Resident Evil'ın hani bir atmosferi vardı böyle, hani zombilerin eşliğinde o bir korkutucu bir atmosferi vardı. O biraz sonlara doğru azaldı. Daha çok boss savaşlarına falan döndü. Onun dışında oyun harika, oynanış olarak harika, işte konu olarak zaten efsane. Yani ben beğenerek oynadım. Yani on üzerinden sekiz veriyorum ben kesinlikle bu oyuna. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Resident Evil serisini bitirdik. Yeni yeni oyunlar gelecek. Onların hepsini çekeceğim. Benden ayrılmayın. Kesinlikle takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki seride görüşmek üzere. Eyvallah.